Ay ne geceydi.
Sormayın vallahi ya. Olaysız bir günümüz olsun. Vallahi kendimi keseceğim. Sizin gecenizi de mahvettik Lale.
Ay olur mu öyle şey? Ay eniştem iyi ya, önemli olan o. Ama biz nereden bilelim bu adamın mantara alerjisi olduğunu?
Aynen ya, bir şey olmadı ya.
Anneme ne diyeceğiz peki ya?
Ne diyeceğiz? Kalmaktan vazgeçtik geldik deriz.
Doğru. İyi o zaman şimdi söylemeyelim. Gidelim yatalım çaktırmadan girelim içeri sabah söyleriz.
Hadi kalk. Ses çıkar. Terlikleri.
Aa, Lale! Ay yavrum ne zaman geldin?
Günaydın anne.
Günaydın.
Biz kalmadık ki dün gece geri döndük rahat uyuyamayız diye.
En akıllıcasını yapmışsın biliyor musun? Ben de söyleyecektim ama <laughs> karışmayayım dedim. İyi uyumadın mı yavrum?
Uyuyamadım.
Hadi bir şey mi oldu? Ne oldu?
Bir şey olmadı ya. Aksine çok mutluyum.
Ay ben var ya her şeyden bir şey bulacağım diye. Ay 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 çok şükür. Ay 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 çok şükür. Çok sevindim.
Anne bu ne?
Çerçöp. Yani lüzumsuz.
Nasıl çerçöp? Anne bunlar babamla mektupların. Nasıl yırtıp attın?
Aman böyle içimden geldi.
Ne oldu?
Ya Allah aşkına ne olmadı ki? Yani yıllardır beni aramayan, sormayan bir insanın ben niye matemini tutayım ki? Yani gözden uzak olan gönülden de uzak olur diye düşündüm. Yani beni hiç hak ediyor mu? Ben artık anılarla yaşamak istemiyorum. Tamam mı? O nasıl anılarda kaldı? <laughs> Anılarda gitsin, onun yanında kalsın.
Çok yıprandın, çok yoruldun değil mi anne? Biz senin hakkını nasıl ödeyeceğiz?
<laughs> Yok, öyle bir şey yok yavrum. Sizleri huzurlu ve mutlu görmekten başka hiçbir derdim yok benim. O zaman bütün o acılar macılar siliniyor gidiyor.
Anne inşallah senin kadar iyi bir anne olabilirim.
Yapma kız, deme bunu böyle deli. Ay gülüm benim. Sabah sabah ağlatmayalım birbirimizi. Çok, çok iyi bir anne olacaksın, emin ol. Benden de daha iyi olacaksın sen.
İnşallah. Peki nasıl hissediyorsun kendini?
Ayol nasıl hissediyorum? Böyle bir vitamin falan almadım ama çok büyük <laughs> ferah hissediyorum. Kuvvetli hissediyorum kendimi ya. Çok iyiyim yani. Oh! Ağırlıkları atmışım. 2 kilo vermişim gibi hissediyorum.
Tamam. Bu gazdan devam ediyorsun. Tamam mı? Sakın bozma kendini.
Bozmayacağım.
Mutlu olacaksın.
Mutlu olacağız. Hep birlikte.
Al at.
Ah! Ah! Tak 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 basket atar gibi. <laughs> Aa, basket. Bravo.
Samet mesaj atmış, görüşelim mi diyor.
Benimki de sabahın köründe beni aradı Gülşah'ı parka götürelim diye.
İyi miymiş bari?
İyiymiş, iyiymiş.
Abla ya eniştemin o hali gözümün önüne geldikçe. <laughs>
Allah neşenizi arttırsın kızlar, ne oldu?
Her şey. Lale bir tane komik bir video izletiyordu da anne.
Ay, ay ne olur izlet. Ben bayılıyorum.
Ay, çok komikti.
Ay <laughs> köpekli kedili. Göstersene. Aa, izletemeyeceğin gibi bir şey. Öpücüklü.
Ay anne daha neler?
Aa, neye izletemiyorsun o zaman, izlesene. Göstersene kızım. Bayılıyorum hakikaten o videoları ben.
Tam göstereceğim. Telefon çalmasaydı izletecektim ama.
Tamam.
Efendim?
Günaydın hayatım, ne yapıyorsun?
İyi canım kahvaltı yapıyoruz.
Ha, afiyet olsun. Ben de yeni yaptım. Şimdi babaannem bizde. Seni görmek istiyor, çok özlemiş. Gelip alayım mı seni, ne diyorsun?
Olur nasıl istersen.
Tamam. Bu arada Amerika'dan dayım geliyor. Onunla da tanışmanı çok istiyorum.
Ha, tamam o zaman ben hemen hazırlanayım.
Anlaştık. Ben de evden çıkıyorum o zaman.
Hadi izlet.
Onurlara gideceğim ben.
Ay hakikaten çok... Bak şimdi
Ama anne hazırlanmam lazım. Tutuyorsun yine.
İlla ki merakta bırakacaksın ha videoyu. Kızlar, şimdi size bir şey söyleyeceğim ben. Hani bir düğün hediyesi almıştık ya Lale'ye. O benim hiçbir zaman içime sinmemişti, tamam mı? Hazır hastaneden de para gelmişken diyorum şöyle adam gibi kıza layık şöyle bir özel bir hediye alalım ha, ne dersiniz?
Ay anne çok iyi düşünmüşsün. Benim de içime hiç sinmemişti ya.
Vallahi öyle anne. Gerçekten iyi düşünmüşsün ha.
Hastanenin de ödeme yapması çok denk geldi. Oh ilaç.
Ama anne öyle her yerden alınmaz. Güzel bir yerden almak lazım.
Aa anne buldum. Bunların şeyinden, kuyumcusundan alsak ya biz.
Oo. Alırız. O kuyumcudan alalım. Aşağı kalmayacağız asla. Tamam, şimdi o gittikten sonra hemen toparlanıyoruz ve çıkıyoruz, tamam mı?
Anne ama ben Gülşah'a söz verdim. Onu parka götüreceğim.
Kurtuluşlar.
Evet anneanne, babam beni parka götürecek.
İyi yavrum. Seninle gidiyoruz o zaman.
Anneciğim ben de gelmek isterdim de kızlara sözüm var. Hep ekiyordum onu.
Tamam, anlaşıldı, anlaşıldı. İş başa düştü.
Anne?
Nilüfer, Nergis, Lale. Ay, ne oluyor çocuklar? Niye ilk defa görmüş gibi bakıyorsunuz öyle?
Çok güzel olmuşsun.
Anne güzel ötesi yıkılıyor ya.
Anne vallahi tutu maşallah ha. Ha.
Ay, öylesine giyindim ayol.
Anneanne çok güzel olmuşsun, bayıldım.
Öylesine.
Tamam canım ya, bir parça özenmiş olabilirim. Ay bu şapkayı yıllardır giymiyordum mesela. Aklıma geldi giydim. Bundan sonra böyle. Bundan sonra kendime bakacağım.
Anneciğim bak tabii ya, bak.
Biz zaten sana hep bak diyoruz.
Anneciğim kendine bak tabii de. Yoksa biriyle mi tanıştın?
Biriyle mi tanıştın?
Anne sen babamın mektuplarını o yüzden yırttın.
Mektupları mı yırttın?
Çöpe bile attı.
Hangi mektupları babamla olan?
Ne?
Kesin biriyle tanıştın.
Hadi doldurun. Biraz daha doldurun kendinize. Ay deli misiniz be? Allah aşkınıza yani kendime bakmam için illa hayatımda birinin olması mı gerekiyor? Ben kendim için kendime bakıyorum. Bu kadar. Ha kilo da vereceğim. Birkaç kilo fazlamı da gördüm. Aerobiğe de başlayacağım. Her şeyi yapacağım bundan sonra.
Yürü be anneanne.
İşte senin lafın. Ay çok baktınız. Aa vallahi nazarınız değecek. Gidin gidin.
Bir şeyler karıştırıyor ama.
Kesin kesin.
Neyse hadi çıkalım hadi.
Dayımın nikahımıza geliyor olmasına çok mutlu oldum bu arada. Ya işte her işte bir hayır var. Geçen sefer çok önemli bir konferansta konuşmacı olduğu için gelemedi. Zaten nikahta olmadı. Şimdi geliyor. Çok mutluyum yani.
Amerika'da yaşıyordu değil mi?
Evet, New York'ta. Çok tanınmış, çok saygın, bilgili, kültürlü bir adam. Felsefe profesörü zaten. Çok önemli bir okulda, çok önemli bir üniversitede de hoca. Yani ne zaman ansak, ne zaman ismi geçse hep böyle bir mutlu olurum, gurur duyarım. Yani benim idolüm aslında o.
Ne güzel.
Ya tabii o da benimle gurur duyar. Dedemle beraber çok emeği vardır dayımın bende. Yani kendimi aslında onun sayesinde bu kadar geliştirebildim. Bu iş hayatımdaki başarımın falan sebebi hep dayımdır yani. Bana öğrettikleridir. Aslında daha da geliştirebilirdim ama işte öyle bir ara bir ters düştük dayıyla.
Hangi konuda?
Ya işte okul hayatıyla ilgili. O dedi ki devam etmelisin okul hayatına. İşte master'dan sonra doktoranı da yapmalısın falan. İşte akademik anlamda da ilerlemelisin. Ben de dayıcım dedim daha artık yeter. Hani iş hayatına atılmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üstünde durmak istiyorum falan. O ara bir öyle bir işte sıkıntı oldu aramızda ama tabii aramızdaki bağ o kadar kuvvetli ki dayıyla. Yani hemen sorunları çözdük. Hiç problem olmadı ileride.
Zaten aranızda bir bağ olduğu çok belli. Yani onu çok seviyorsun.
Çok. Lale çok yani.
İnşallah beni sever o zaman.
Ya tabii ki sever ya. Seni sevmeyecek bir insan var mı?
Laleciğim nasılsın kızım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, iyiyim. İyiyim.
Torunumuz nasıl?
Çok iyi babacığım.
Babacığım, babacığım, ay babacığım falan bunlar ne kadar güzel gelişmeler böyle. Ay çok seviniyorum. Ay bak Yıldız'cığım görüyor musun? Sizler çok kısa bir sürede çok ciddi adımlar attınız. Bana bak, istemem diyenden korkacaksın. Bak bunu istemem yan cebime istemem.
Maşallah.
Maşallah.
Hele bir nikah da kıyılsın, o zaman çok daha güzel olacak değil mi?
İnşallah babaanneciğim. Ya anne şeyi söyleyeceğim ya. Sen dayımla konuştun mu? Ne yaptı? Yani uçağın inmiş olması lazım.
İnmiş oğlum. Birazdan burada olurlar.
Ay vallahi nerede kaldı Haluk abim ya? Lale'cim, Onur'un bir dayısı var. Yani tanıdığın zaman sen de gerçekten onu çok seveceksin. Yalnız sana yengen olarak böyle minnak bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Öyle Haluk abimin her söylediğini ciddiye alma, tamam mı tatlım?
Neden ki?
Şimdi Haluk abim Onur'u çok sevdiği için böyle onun yanına kimseleri bir yakıştıramaz. Yani biraz şeydir Haluk abi, ne derler ona böyle? Ha, takıntılıdır.
Neden takıntılı oluyormuş canım? Allah Allah. Onur için her şeyin en iyisini istemesinin nesi kötü ayrıca.
Neyse yengeciğim, dayım Lale'yi çok sevecek, ben buna eminim. Sen de bunu düşünüp öyle kafanı yorup kendini üzme. Oldu mu?
Ağzına sağlık oğlum, ağzına sağlık. Böyle arada bir boş boş konuşanları susturmak lazım. Ağzına sağlık.
Ay geldiler. Abiciğim.
Yıldız, güzeller güzelim. Kilo mu aldın sen?
Almışım değil mi? Ya yemiyorum da ama.
Seninkisi duygusal açlık. Yani hiçbir şey üretmeyen, sürekli tüketim eyleminde bulunan bir eşim var. Böyle olman çok normal. Ne demiş Tagore? Boş zaman yoktur, boşa geçen zaman var.
Haluk abicim <laughs> yine formdasınız. Hoş geldiniz.
Sen de buradasın.
Evet.
Dayıcığım.
Aha, işte benim oğlum geldi. Çok formundasın. Ha? Yakışıklı, karizma, sanki gençliğim karşımda.
Vallahi dayıcığım işte senin izinden gitmeye çalışıyoruz. Sen de çok şıksın, yakıyorsun ortalığı.
Peki başını yakmak için neden bu kadar acele ediyorsun anlayamadım.
Dayıcığım, tanıştırayım. Nişanlım Lale.
Aa, Oh! <laughs> Bu güzelliği görünce sebebini hemen anladım.
Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Neden ayakta duruyoruz? Hadi içeri geçelim abiciğim. Geçelim.
Hadi gelin bakalım.
Konuşacak o kadar çok şey var ki. Abiciğim buyurun.
Ay. Haluk abicim, sana güzel haberi verdim mi çocuklar? Söylediniz mi? Aa, ay Lale hamile.
Öyle mi? Haberim yoktu.
Abicim ben sizinle karşı karşıya yüz yüze konuşmak istemiştim. Öyle vermek istemiştim haberi ama.
Bu benim için çok güzel bir sürpriz oldu da umarım Onur için de bir sürpriz olmamıştır.
Aslında başta benim için de biraz sürpriz oldu dayıcığım.
El birliğiyle kabusu bir rüyaya mı çevirdiler yoksa?
Haluk Bey, <laughs> Tolga nasıl?
Efendim, ne demiş Cervantes? İnsan eğitimle doğmaz ama eğitimle yaşar. O da üniversitede doktorasıyla ilgileniyor, öğreniyor, gelişiyor, geliştiriyor. Fikretçim, sen de emekli olmuşsun. Bu koltuktan o koltuğa hop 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 hop. Çok yorulmuyorsundur inşallah.
Bence düşünmek daha yorucu.
Düşünmek dünyadaki en zor iştir. Ama tabii ki bunu ancak düşünebilenler bilir.
Haluk abicim işte Şadi de aynen <laughs> Fikret abim gibi. O da emekli oldu. Öyle bütün gün evde öyle oturuyor. <laughs>
O en zor işi yapıyor.
Anlamadım Haluk abi.
Senin kocanım ya. Zaten o başlı başına zor bir şey demek istiyor.
Lale'cim senin mesleğin nedir?
Ben tarih öğretmeniyim.
Çok güzel, meslektaş sayılırız.
Ah, tabii bir de atanabilse.
Nasıl yani?
Ben atanamıyorum da.
Mesleğini yapamıyorsun yani. O kadar değerli bir mesleğini icra edemiyorsun öyle mi? Çok acı. Peki ne işle meşgulsün?
Çiçekçiler.
Organizasyon şirketleri var abicim. Lale annesiyle birlikte çalışıyor.
Dayıcığım, Lale çok yetenekli. Özellikle teraryum konusunda. Yani harikalar yaratıyor diyebiliriz.
Bu harika o zaman. Nerede sergiliyorsun Lale'cim onları?
Dükkanımız var. Orada satıyoruz.
Aha.
Sanattan ziyade ticaret yani.
Zaten yakın zamanda holdinge geliyor. Yani ben Lale'nin bu yaratıcılığından, bu yorumundan faydalanmak için sabırsızlanıyorum adeta.
Güzel, güzel. Üretmek çok önemli. Değil mi İsmet Hanım? Rahmetli Ahmet Bey de üretmeyi seven çok değerli bir insandı. Onu anmadan edemeyeceğim efendim.
Öyledir, öyledir. Sağ olun, öyleydi.
Taziyeye gelememiştim o zaman. Tekrar başınız sağ olsun efendim.
Dostlar sağ olsun. Dostlar sağ olsun.
Onur da benim kadar Ahmet Bey'in de çok etkisi oldu.
Öyledir, öyledir.
Onur da kendisini iyi yetiştirdi. Yani eğitim hayatı boyunca her zaman göğsümüzü kabarttı.
Sağ ol dayı. Bunu senden duymak ayrı güzel.
Gerçi şu gönül işlerine dalıp eğitimine son vermeseydin şu anda sen de doktorunu yapmış olarak burada oturacaktın.
Değil mi? Değil mi? Ama işte bunlar hep geçmiş zamanlar Haluk abicim yani. Ah, Onur o zamanlar Özge'ye çok aşıktı. Yani hangimizi dinledi ki?
Yani bunları konuşmanın pek bir anlamı yok yengecim. Sonuçta geçmiş geçmişte kaldı. Öyle değil mi dayı?
Pardon, haklısın Onurcuğum. Erol da evlenmiş.
Evet.
Evet, evet. <laughs> Bizim gelin de hamiş. İkiz bekliyoruz.
Sarıhan ailesinin erkekleri torun yarışına girdiler yani. Ha?
Haluk Bey yarış demeyelim de kısmet diyelim. Ailemizin kısmeti.
<laughs> Lale'cim, en yakın zamanda ailenle de tanışırım inşallah.
Tabii tabii.
Ay ben şey yapayım Lale, ben Songül Hanım'ı arayayım. Yarın buraya kahveye çağırayım. Ay çünkü ben hissediyorum Haluk abiyle tanışacaklar ve birbirlerini gerçekten çok sevecekler. Değil mi? <laughs>
Davet etmek sana mı kaldı Betül'cüğüm?
Ay ne var bunda canım?
Ben de tanışmak istiyorum. Yani kimlerle akraba olacağız ben de merak ediyorum.
Ben Songül Hanım'ı çok takdir ediyorum. Yani gerçekten birbirinden değerli 3 tane kız yetiştirmiş.
Tabii öyle öyle.
Eminim, eminim. Güçlü, kendi ayakları üzerinde duran kadınlara ayrı bir saygım vardır. Annenize çok selamlarımı iletin.
Baş üstüne.
Ben artık izninizi rica edeyim Yıldızcığım.
Yemeğe kalsaydınız anneciğim.
Yıldızcığım başka zaman kalırım öyle daha sakin bir zamanda.
İsmet babaanne ben de size çıkayım o zaman.
Canım sen nereye?
Biraz yoruldum da uzanırım.
Tamam, madem öyle istiyorsun ben seni bırakayım.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Kendinize iyi bakın.
Hiç rahatsız olmayın, hiç rahatsız olmayın. Lütfen, biz hemen, biz Laleciğimle gideriz. Ben onu bırakırım.
Selamlar bekleriz Laleciğim.
Nasıl sevdin değil mi?
Sevdim.
Her şeyi biraz sorgular ama artık.
Yani felsefe profesörü. Normal tabii.
Yani. Ama o seni çok sevdi.
Emin misin?
Eminim. Yani sevmek hatta az gelir. Bayıldı. Bayıldı yani. Ben dayımı çok iyi tanırım.
Sen öyle diyorsan.
Ha, uyuttun mu kızı?
Uyudu anne uyudu da Lale nerede kaldı ya? Ha?
Gelir şimdi.
Hı, sağ ol kardeşim.
Ay, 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 ay. Annem sağ ol canım. Ay ne güzel.
Afiyet olsun.
Ay. Ay. Ha?
Hoş geldin ablacığım.
Ay hoş geldin.
Hoş bulduk. Anne bunlar ne?
Ay sana aldım çeyizleri. Ay bir bagajlık şeyim varmış ya.
Anne taktın ama sen.
Takarım. Yarın gideceğim. Hepsini bir gözlerinin önlerine bir sereceğim. Senin kayınvaliden bir böyle bir şoka girecek.
Hepsi çok güzel görünüyor anne, sağ ol.
Sana az bile güzel kızım. Şimdi ne yaptın? Anlatsana.
İyi işte oturduk dayısı, işte yengesi, İsmet babaanne falan çok selam söylediler sana.
Aleyküm selam, benim de selamlarımı söylersin.
Baş üstüne anneciğim.
Dayısı nasıl? Ay gerçi Yıldız'ın kardeşi yani ben niye soruyorsam.
Anne sus anne.
İyi işte tanıştık.
Hı. Kızım anlatsana ama senin ağzından da laf alamıyorum yavrum.
Ay anne nesini anlatayım bilmiyorum ki ben şimdi. Amerika'da profesörlük yapıyor. Kibar, temiz bir adam. Onur'a çok düşkün, Onur da ona çok düşkün. Düşkünler birbirlerine işte.
Ay tamam tamam. Ben anlarım karşılaştığım zaman notunu veririm.
Hadi neyse uykum var benim, yatıyorum. İyi geceler.
Tamam ablacığım hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Bir şey var.
Ne olacak ki anne?
Var. Canı sıkkın.
Ay anne yorgunum dedi bırak uyusun yarına kendine gelir.
Hı. Böyle bir şey değil. Bir şeye canı sıkkın onun. Ya akşamları bu parçaları koymayın ya, yiyoruz. Hadi iyi geceler. Ben de yattım, siz de fazla oyalanmayın.
Hı.
Peki anneciğim, iyi geceler.
Tamam canım biz de dizi bitsin geliriz anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.